Oo, full tüp, full tüp. Gösterme Skydrive. 112.
Melih.
Oo, Melih.
Bir düşman kaldı.
Melih al, Melih al, Melih al, Melih al. Görüyorsun.
Melih vur.
Ama kanka.
Kanka Melih geriden pikle. Melih geriden pikle.
Kanka operatör var.
Dur lan Efe, dur, dur.
Kanka B A girecekler, operatör var. My bad ya, sattım. Helal.
Helal Melih.
Spike saldıran başlangıcında.
Spike Bir tane A vardı.
1A.
Bir tane A var.
120 86. 86 Arda.
Düşman kaldı.
A'da kanka.
Dolduruyorum. Burası senin için.
Melih kanka sol üst. Melih hayır, orada değil Melih, sol üst. Sağ üst. Orada kanka. Aa Melih.
Melih hile. Kaç kaç?
Aynen aynen.
Bariyer kuruldu.
Senin kaç kaç?
8-7 kanka.
Yeniyorsa.
Melih, Melih, Melih. Kanka sırf
Altı canlı ya.
Spike ortada düştü.
Cayır cayır ya.
Bir düşman kaldı.
Melih ace atacaktım yine be. Ulan.
Şerif Show mu yapacaksın Hüseyin?
Yapamaz mı?
Hayır.
Niye yok mu?
Yok.
Ve Spike de yapacağım bunu.
Seni görmedim sanma. Gel.
Hüseyin Baki ile ona
90 vurdum ağaç diyorsun Arda. Geldi Arda.
Of, benim kafam açtı orada.
Mu.
Kanka başlatmasın onu. Ben ölünce hiçbir anlamı kalmıyor.
Görüş kısıtlanıyor.
O değil de ben Q'yu alıyorum ama hiç kullanmıyorum. Ne işe yarıyor?
Melih bu Q ne içindi kanka? Şuna bak. Deşi duvara çarptı.
Duman indi.
Dolduruyor yerinde.
Yarrak.
Görüş kısıtlanıyor.
Av başladı.
Arka geliyor. Long gelebilir, long gelebilir.
Bir düşman kaldı.
Long long.
O siz bitirdiniz ama şu an bir şey kalmadı.
O adam buradaydı oğlum ya.
Tertemiz.
O nasıl oraya?